Adım Hüseyin Enes, Urfalıyım. Urfalıyım. Bravo. Adım Hüseyin Enes. Trafik canavarı uykusuzluktur. Dikkatsizliktir. Efendime söyleyeyim, alkol alıyorlar. Ondan sonra ne diyeyim yani? 8 saatlik yerine 15 saat yol gidiyorlar. İşte he o budur işte.
Ne demek istiyorsunuz şimdi burada, ben açıklaması size yapayım beyefendi.
Şimdi herkes bir şeyler konuşuyor. Canavar nerede diyorsunuz? Canavar var mı diyorsunuz? Canavar gaz pedalının üstündedir.
Canavarı ben gördüm. Önce canavarın kafasını anlatmak istiyorum. Kocamandı.
Hudey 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 yaralar be.
Konumuz ne abi? Trafik canavarı mı?
Alkollü kullanan aracı kullananlar alkolik aracı terk etsinler. O insanı sürücülükten terk etsinler, men etsinler.
Garip anam anam.
Eğer canavarla karşılaşmak istemiyorsa o zaman gaza normal basacak. Eğer canavarı aniden görmek istiyorsa sonuna kadar bassın. 2 dakika sonra canavar karşısına çıksın.
Şimdiki gençler ehliyeti alıyor doğru otobüsün üzerine. Bu ne oluyor? 40 senelik şoförün üzerine kaynaklanıyor.
Evet.
Bütün canavarlar ehliyeti satan parayla satandır. Canavar diye bir şey yoktur.
Ben uzun yol çalışıyorum, güneye çalışıyorum, kamyonu geçemiyorum, rampaya kadar takip ediyorum, tepe üstü sollanmaz. Aşağı sallandığım an 110 yapıyorum, kamyonu geçemiyorum. Bunun artık önüne geçilsin. Bir kişi yargılanmasın, bu ülkede bir sektör yargılanmasın. Yargılanacaksa hususi araçlarla beraber, kamyonlarla beraber trafikte bulunan herkes yargılansın. Herkes uyuma uygulansın.
Ayaklarına gelelim. Canavarın ayakları bizleriz. Hepimiz, şoförlerin hepsi. Trafikteki başrol oyuncuları zaten şoförlerdir.
Şoför abilerime söylüyorum ki trafik polisinin olmadığı her yerde her şoför trafik polisidir. İlk önce kendilerini düzeltsinler.
Trafik canavarı nedir?
Trafik canavarı eğitimsizliktir. Bilinçsizliktir.
İçinde. Ne var bunun içinde? Trafik canavarı.
Televizyoncu! Trafik canavarını yakaladık. Televizyoncu musun kardeş? Trafik canavarını yakaladık abi. Trafik canavarını yakaladık. Büyükçekmece'de arkadaşla birlikte yakaladık. Beraber yakaladık. Televizyoncu musunuz? Arkadaşla birlikte... İsmin abi? Kasım. Kasım arkadaşı çek. Kasım'la birlikte Büyükçekmece'de gelirken trafik canavarını yakaladık. İçinde yavaş dikkat et.
Aşağı dur.
Ha?
Aç aç.
Ne? Açmayayım değil mi?
Abi o nedir öyle?
İşte orada. Yıllardan beri ülkenin başına büyük bir dert olan trafik canavarını yakaladık. Büyükçekmece'ye giderken arkadaşla birlikte. Arkadaşın arabası orada, arkadaşın arabasını indirdik.
Doğru söylüyor yani. Doğru söylüyor yani.
Şurada polis var. Polise vereceğiz kardeş. Televizyonda da burada bütün dünyaya açıklayıp Kasım'da değil mi?
Kasım.
Kasım'la birlikte yakaladık.
Beraber yakaladık yani.
Beraber yakaladık.
Beraber yakaladık yani.
Beraber yakaladık. Nasıl yakaladığımızı Kasım anlasın nasıl yakaladık abi.
Arabayla gidiyorduk. Birden karşımıza çıktı yani.
Evet.
Biz de şaşırdık yani. Abiyle beraber yani mücadele ettik. En son bu kutunun içine koyduk, getirdik işte buraya kadar. Şimdi polisi emniyete teslim edeceğiz. Memleketi de böyle büyük bir dertten kurtarmış oluyoruz tabii ki. Memleketi de böyle büyük bir dertten kurtarmış oluyoruz tabii ki. Halkımıza da böylesi gerekir, yakışır. İşte bunun içinde şu an inşallah bunu yok edeceğiz. Bundan sonra bu trafik canavarı denen bir şey olmayacak.
Olmayacak.
Bundan sonra bu trafik canavarı denen bir şey olmayacak.
Olmayacak.
Yok, şuraya bir okur musunuz? Bir dakikası var. Buyurun oturun, bir dakikası var, hareket edecek.
Merdivenden kaç kat çıkacağız yukarı?
Merdiven çıkmayın. Bir dakika, bir dakika. Oturun, bir dakikası var. İlk defa mı geliyorsunuz?
Evet. Hayır, asansörle ilk defa çıkıyoruz.
Ha, o açıdan. Asansörün kalkış saatleri var. 11 eksprestir. 9.30, 15 dakikada bir. Aşağı yukarı işte 45 saniyesi falan var.
İşaret falan veriyor değil mi kalkacağız zaman?
Yok, hayır, zaten zil çalar. Zil çalacağı zaman binersiniz.
Bin isterseniz yaklaşıyor vakit. Şimdi zil çalar. İyi yolculuklar.
Gitmiyor.
Efendim?
Gitmiyor.
O zaman demek ki siz aynı tarife değil mi? Şey olmuş, siz demek ki şeyi kaçırdınız, asansörü kaçırdınız. 10, yani 12.45'i kaçırdınız herhalde.
Çıkıyor değil mi yukarıya?
Evet efendim. Okur musunuz lütfen?
Üst çarşıya nereye hangisi çıkıyor? Beğendik diyor burası.
Asansör hareket saatleri efendim.
Ha, saati mi var?
Evet. 9.15, 9.30, 9.45, 10 Ekspres, 10.15, 10.30, 10.45, 11 Ekspres, 11.15, 11.30, 11.45, 12 Ekspres. O şekilde.
Tamam. Tamam.
Bir dakika.
14-15 gitmiş değil mi o zaman o?
Efendim? Yok. Şimdi geldi, şimdi tekrar çıkıyor.
Tamam. İyi hadi bakalım.
Buyurun oturun. Rahat rahat çıkarsınız.
Tamam, teşekkür ederim.
3 dakikası var. 2 dakikası var. Zil çalsın. Hayırlı yolculuklar.
Teşekkür ederim.
Ah.
Böyle.
Hayırdır abi?
Bilmiyorum.
15 dakika gittiniz abi.
Evet.
Şimdi saatiniz kaç? Saat 13.15. Bir tane tehirli yolcu var, bir tane tehirli yolcu var.
Asansör hareket saati. Kafayı mı yediler? Ne yaptılar?
Efendim?
Kafayı falan yediler herhalde.
Olur mu abi ya?
Ya ne bu ya?
İşte uygulama başladı.
Nerede? Hasan şey nerede? Merdiven nerede?
Yukarıda tamirat var, onun için kapalı, buradan çıkılıyor. Asansör kalkış saatleri var.
Aa.
Şurada. Bir dakikası var.
Bir dakikası mı dayı? Tamam.
Biz kaça basacağız şimdi?
Ben söylerim abisi. Baba sen gel otur. Kaç abi şurada.
Gel gel. Otur, otur abi.
Bak görüyor musun arkadaşı? Hala şey yaptılar, elektrik yap. Teşekkür ederim.
Şimdi alır.
Sağ ol. Ambulanstan başka var mı?
Şimdi zil çalar çalmaz hemen hareket eder. Ben bastım.
Oldu canım, sağ ol.
13.45. Abi 15 dakikada bir kalkıyor.
Tamam.
15 dakikada bir. Erdal 15 dakikada bir kalkıyor. <laughs> Ondan sonra yürüyerek.
Vallahi mı? Bak
10 dakika vardı. Bak 2'de zil çaldı ama.
zil çalınca kalkar mı?
Hayırlı yolculuklar.
Sağ ol.
Sağ ol. Ya davul dedik bize ya. Aslan mı dedik ya? Ha? Ne alaka?
Abi sana sandalye bile icat ettik be.
Ne alaka?
Ne istiyorsun adam ya?
Sen ne icat ettin? Ay ne alaka bu hepimizi böyle hayret ettim.
Ne abi?
Hasta mıdır nedir?
Abi buradayız, aynı yerdeyiz abi.
Vallahi mi?
Dayı aynı yerdeyiz biz ya.
Aa, gittiniz mi?
Yok. Uçak kalkmıyor galiba. Uçak. Yanlış mı bastık oğlum?
Yo.
Yürüyerek mi çıkalım, ne yapalım?
Kaç kat?
Resimlerini 10 dakikası daha varmış asansörün, onun için 10 dakika
Öyle mi?
Tamam, 2'de kalmış.
bekleyeceksiniz.
Böyle asansör de görmedim hiç ben valla.
Nasıl abi?
Böyle asansör görmedim ben 10 dakikalı 5 dakikalık.
Abi hareket saati var, bakın orada 2 var, 14'te kalkış.
Öyle mi?
Gidelim. Hemen çıkalım.
Siz eksprese denk geldiniz yani 14'te hiçbir kata uğramadan direkt çıkar.
İyi. Ben rahatım. Siz kendi kendinize bakın.
Şakacı! Seni gidi seni.
Teknenin sahibi Tevfik Bey, işbirlikçimiz Mustafa Bey'le kaza mahalline geldi.
Batmış da çarpmışlar, kaza olmuş. Onunla ilgili geldik. Ben kafası sarhoş yoldan vurmuş seni biradere bakalım. Ben de şimdi geldim. Ne oldu ya? Hayda. Vallahi biz bilmiyoruz işte, telefon ettiler bize. Basın gelmiş zaten, basın telsizinden duyduk.
Abi kaptana niye gideceğim ya?
Biliyor musun? Kalk o zaman. Kalk kenara. At kenara, at kenara. Baksana adam sarhoş canım, bir şey yapalım, anlaşalım.
Ya ben kaptanla neyin anlaşayım abi ya?
Gel. Malzemeler falan orada. Gel. Malzemeler burada. Dalgıç var. Dalgıç getirdik. Dalgıç çağırdık. Dalgıç orada. Dalgıç orada. Dalgıç orada. Bu da
Adam sarhoş abi ya.
Tevfik Bey teknesinin tentesini dalgıcın elinde görünce
Neyine vurdu ya onu?
Motorla kocaman ya.
Ne motoru abi ya?
Bununki de dipte.
Yalanı motoru.
Bununki de dipte. Kendiki de dipte. Bu da dipte. Nasıl
Bağlıyorsunuz tekneyi oraya. Yolumuzun üstüne. Yaktınız lan bizi. Kim bağlı? Kimin lan bu tekne?
Merkez 2956, merkez 2956.
Hadi buyurun. Hem suçlu hem de güçlü.
Bağlıyorsunuz tekneyi. Yolumuzun üstüne koyuyorsunuz.
Ya sen ne biçim kullanıyorsun tekneyi ya?
Değerli miydi abi tekne? Biz görmedik etmedik. Parçalarını görüyoruz gördüğün gibi.
Abi ya tekne benim için değerli değil ya. Biraderim önemli şimdi ya.
Birader bir şey yok, eksi yok. Kayıp yok. Kayıp yok.
Ha birader nerede abi şu an?
Kayıp yok. Bilmiyorum. Biz sonradan geldik de.
Gitmiş öyle diyor. Ben yok hastaneden geldim.
Kayıp yok. Kayıp yok. Merak etme. Şey yok. Sor. Eks var mı arkadaşlar? Merkeze bildirdik mi? Tamam. Kayıp var mı? Kayıp da yok. Tamam. Kayıp yok. O konuda şey yapma. Gel şu kaptanla bir konuşalım. Kimmiş, neymiş ben anlamam.
Abi ben kaptanın neyine görüşeyim ya?
Denizcilik.
Bırak şimdi kaptanı ya. Ya bu şakamatik ya. Ya tam sarhoşa çattık ya.
Gel, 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 gel.
Tezgahı hazırladı.
İşbirlikçi şakalar, şakacı hem yakalar hem de şakalar.
Gözün aydın lan. Öp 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 tekneyi, öp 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 öp.
Öyle mi?
Maşallah.
Hadi bak.
Bu yok mu bu?